Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BİST'te satış bugün de devam ediyor maalesef. BIST 30'da şu anda %0.62'lik 10.379 puanda. VİOP tarafında da düşüşler biraz daha hızlandı. %0.80'lik bir düşüş var. BIST 100 tarafında ise 94.000 düzeltiyorum, 9462 puanda %0.54'lük bir düşüş var. Baktığımızda halka arz hisselerinde de karışık seyir devam ediyor. Şöyle baktığımızda hani kim alıyor kim satıyor, yine sabah baktığımızda Bankof'un satışları yine ilk sıradaydı. Alan kim? İş Bankası 590 milyonluk alış var. Garantinin 390 milyon, TEB'in 230 milyon. Yani alan alıyor ama gerçekten iştahsız bir alım var. Şöyle güçlü, tamam bu sanayi şirketleri, bu hisseler buradan aşağıya düşmez. Hadi artık para piyasası fonlarından çıkalım ya da mevduattan çıkalım, borsaya girelim şeklinde bir alış değil bu. Gerçekten isteksiz bir alış. Satış tarafında da Bankof'un 1.8 milyarlık satışı, tacirlerin 320 milyon, Info'nun 260 milyonluk satışları söz konusu. Patek'e bakalım. Patek tarafında 450 bin lot alıcılı, 1.4 milyon lot satıcılı. Tera 154 bin lot almış, Info 328 bin lot satmış. Balsu'da hareket 2 gündür sert gidiyor. 20 liranın da üzerine geldi. 20.88'de 560 bin lot alıcılı, 733 bin lot satıcılı. Alan Akbank 575 bin lot almış. Bankof 537 bin lot. Satan ise QNB 455 bin lotluk bir satışı var. Vakıfında 278 bin lotluk satışı var. Bulls girişim 2 gündür, dün zaten tavanda. Bugün de Bulls girişim 35.46'yı da gördü. 650 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Ziraat 850 bin lot almış. Bankof 1.4 milyon lot satmış. Kalyon PV yatay devam ediyor. 170 bin lot alıcılı, 390 bin lot satıcılı. Global 46 bin lot alırken Bankof'ta 230 bin lot satmış. Enda Enerji 114 bin lot alıcılı, 570 bin lot satıcılı. Burada alan TEB 132 bin lot almış. Ziraat'ta 155 bin lot satmış. Vişne Madencilik yatay devam ediyor. 1.4 milyon lot alıcılı, 150 bin lot satıcılı. Info 47 bin lot almış. Vakıf 47 bin lot satmış. Destek Finans Faktörü 48 bin lot alıcılı, 89 bin lot satıcılı. TEB 74 bin lot almış. Bankof 55 bin lot almış. Satan da Garanti 75 bin lot satmış. Bigen'de devre kesmiş. %5'e yakın bir düşüş var. Şu şekilde grafiğinde göstermek istiyorum. Bir anda birden şuradan aşağıya doğru bir iniş. 18 liradan da eşleşiyor şu anda.
Bankof 350 bin lot almış. Garanti 367 bin lot satmış Bigen'de. Serenit Granit 387 bin lot alıcılı, 2.7 milyon lot satıcılı. Gedik 826 bin lot almış. Bankof 1.5 milyon lot satmış. Mopaş aslında sabah burası da 36.10'u gördü. %4 artıdaydı ama bir anda burası da düştü tabii. 224 bin lot alıcılı, 548 bin lot satıcılı. İş Bankası 250 bin lot almış. Gedik 213 bin lot satmış. Akfen İnşaat 468 bin lot alıcılı, 773 bin lot satıcılı. Marbaş 288 bin lot almış. Deniz 147 bin lot satmış burada. Gülermak 150 lira, 80 bin lot alıcılı, 365 bin lot satıcılı. A1 Kapital 44 bin lot almış. Tacirler 40 bin lot satmış Gülermak'ta. Armada Gıda birkaç gündür gıda tarafındaki sağlam duruşta, burası da aslında 35-36 liralara kadar gelmişti. 140 bin lot alıcılı, 320 bin lot satıcılı. Tabi Armada Gıda'nın bilanço etkisi de var. Bilanço da iyi gelmişti, onu söyleyelim. Alan A1 Kapital 40 bin lot almış. İş Bankası 80 bin lot satmış. Sümer Varlık %5 artı da Tera 50 bin lot almış. İş Bankası 14.800 lot satmış. Şöyle baktığımızda Gündoğdu Gıda %4'e yakın bir yükseliş var. 150 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. Bankof 45 bin lot almış. Bulls 24 bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji iki tane Kapa B var. Onun etkisiyle burası da yukarı geldi. 126 bin lot alıcılı, 230 bin lot satıcılı. İş Bankası 72 bin lot almış. Triv 31 bin lot satmış. Entra %3 artıda 1.7 milyon lot alıcılı, 3 milyon lot satıcılı. Bankof 712 bin lot almış. Oyak 447 bin lot satmış. Alves Kablo %8 artıda 1.6 milyon lot alıcılı, 320 bin lot satıcılı. Info 270 bin lot almış. İntegral 886 bin lot satmış Alves Kablo'da. Megamater %3,5 artıda 440 bin lot alıcılı, 640 bin lot satıcılı. Ziraat 91 bin lot almış. Yatırım Finansman 111 bin lot satmış burada. Evet, halka arz hisselerinde de son durum bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.